Evet, bu hafta Cannes 2025 özel bölümle karşınızdayız. 3, 2, 1 ve böyle farklı bir format deneyelim dedik bu hafta. Geçtiğimiz Cannes maceralarımda öteki sinemaya yazıyordum oradaki anılarımı. Bu sefer hazır böyle bir YouTube kanalımız var. Buradan devam edelim dedik. Sevgili Ercan ve Buse de bugün Cannes'la ilgili bilmek istediklerini soracaklar. Böyle kısa bir anı programı yapıyoruz. Şimdi Cannes 25'e ben neden gittim bu sene? Bizim orada 2 sene üst üste olmak üzere Sayara'dan sonra bu sene Cam Sehpa'yla, The Turkish Coffee Table ismiyle Cannes'ın bünyesindeki Fantastik Pavilyon'un içinde bir market gösterimimiz vardı. Markette aslında İngilizce fuar demek, market diye geçiyor. Türkçe'de de market deniyor. Halbuki market ne alaka? İşte fuar gösterimi. Çünkü aslında orası oradaki kırmızı halının, oradaki kocaman festival dünyasının yanında kocaman da bir fuar ve sevgili yönetmen dostum Ferit Katipoğlu, o da oradaydı. Onun da dediği gibi bir yönetmen asla aslında oradaki fuar alanına girmemeli demişti. Çünkü hakikaten öyle. Çünkü içerisi cam pazarı gibi. Yani böyle hani manavdaki sebzelere davrandıkları gibi davranıyorlar filmlere ve filmlerin çoğu da gerçekten çöp filmler. Hani fuar kısmı ve festivalin kırmızı halı kısmı gerçekten enteresan bir kontrast. Belki de bütün sinema dünyasının böyle bir tamamını da yansıtıyor gibi. İnsanlar da öyle oradaki. Yani bir yandan inanılmaz krem de krem ve çok sinemayla yaşayıp sinemayla ölen bazı insanlarla beraber bayağı bir Nusret Steakhouse'un içindeki insanlar gibi bir Nuh'un gemisi durumu var. Hani bunun karıştığı bir şekilde. 3-4 gün kaldım sadece. Alper Kul'la beraber gittik. Cam Sehpamızın başrolü Alper Kul'la. AKC Sinema sponsorluğunda. Ve Fantastik Pavilyon şöyle bir şey. Aslında Fantastik Pavilyon özel bir şekilde Pablo Guisa'nın, Meksika'daki korku filmi festivali Morbido'nun sahibi Pablo Guisa'nın kurduğu ama Cannes'ın bünyesindeki bir şey. Yani böyle direkt fuardaki herhangi bir gösterim gibi de değil. O açıdan da çok prestijli ve böyle hani yankısı, PR'ı yüksek bir gösterimdi. Hatta bence Sayara şimdi çok böyle sivri, çok anti bir film. Bu Cam Sehpa için bayağı iyi oldu bence. Ertesi gün herkes soruyordu. Birçok festivalden şimdiden teklifler geldi bilmem ne falan filan. Çok güzel haberler olacak yakında. Çok güzel haberler olacak. Ama onun dışında bir tane de filme gittik. Lumiere'de. Orada Lumiere'de kocaman, yani böyle işte dünya sinemasının zirvesi bir salon var. O salonun içinde ana yarışmadaki Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri falan orada gösteriliyor.
Orada işte Pablo'dan rica ettim, dedim ya işte Alper Kul'la geldik buraya, bize oraya bir bilet al artık falan filan. Mesela geçen sene Sayara ile gittim, hiç gitmemiştim bile. Hem deli gibi sıra beklemen gerekiyor falan filan bir yandan. Eskiden sıra bekliyordum fiziksel, en azından sabah erkenden kalkıp. Şimdi o da yok. Gidiyorsun böyle internetten tık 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 yenile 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 yapıyorsun falan filan. Hani 40 yılın başı bir oraya gitmişsin, dünyanın her tarafından bir sürü sinema arkadaşların, insanların falan orada. Hem networking hem sohbet peşindesin. O filmlere gitmek biraz zul oluyor. Neyse ama biz hani Pablo'nun bize ayarladığı güzel davetiyelerle şeylerimizi de çaktık, smokinlerimizi. Ben smokin değil, sadece bir tane papyon taktım Pablo'nu alıp. Ama smokinsiz girilmiyor falan filan. Richard Linklater'ın Nouvelle Vague şeyine gittik. Yani bu Fransız yeni akımıyla ilgili Godard'ın ilk çektiği Serseri Aşıklar filminin hikayesini yapmış Linklater. Muhteşem olmuş. Bugüne kadar en sevdiğim Richard Linklater filmi hala sanırım Waking Life. Ama işte 15 sene boyunca her sene çektiği o filmle de hatırlayacaksınız kendisini. Birçok başka bomba filminin yanında. Ama yani bu böyle biçimiyle özellikle aklımda yer etti. Falan filan. Onun dışında Türkiye'den bazı tatlı insanlar gördük. Bu arada Kerem Alışık da orada bir filmi vardı fuar kısmında. Kendisiyle yemek yedik. Falan çok komik oldu. Böyle festival alanına oldukça uzakta bir yerdeydim aslında. Ama Fantastic Pavilyon'daki diğer fantastik festivaller ve fantastik film label'larından insanlarla beraber hem de Sayara şimdi bir sürü böyle festivalde olmuşken hemen onun akabine çok güzel oldu. Bu arada şöyle, o festivalin bir fuar alanı var. Bir tane onun yanında Lumiere salon alanı var. Bütün böyle barlar bilmem neler falan filan. Sonra bir de böyle plaj boyunca yürüdüğün bir yer var. Orada da böyle partiler martiler oluyor. Orada da bir IFC Midnight'ın partisine davetliydim. IFC baskının şeyi olduğu için, Amerika'daki dağıtımcısı olduğu için. Ve orada bir kadın geldi. Benim buradaki Uncut Gems dövmesinin fotoğrafını çekti. Dedi ki bak bunu işte Benny Safdie'ye yollayacağım dedi. Filmin yönetmenine yolladı. Tamam mı? Ve de filmin yönetmeni de anında cevap verdi. But is that real though yazdı. Ama gerçek mi ki o falan gibi yazdı. Tamam mı? Ben de aa şöyle söyle falan filan diyorum. It's a crazy Turkish director falan filan, yes falan filan. Sonra ben bir şeyler daha söyle falan filan diyordum. Yavaş yavaş uzaklaştı kadın yanımdan. Ama böyle bir bomba yani benim için böyle highlightlarından biri de oydu orada geçirdiğim vaktin. Onun dışında hani orada bir de bu sene başka sinema bir şeyler yapıyordu böyle ama genelde böyle oranın en cafcaflı zamanı bu hafta sonudur. Genelde Türkler de o zaman gelir ama bu başka sinemanın yaptığı şeyden dolayı aslında pazar gelen böyle bir tayfa da vardı. Cumartesi pazar gelen bazı Türkler vardı. Şimdi orada böyle genç kısa filmci Türk arkadaşlar var. Gördüğüm kadarıyla Bahçeşehir Üniversitesi'nden gidenler var falan. Keyifli de bir ortam var orada.
Falan filan. Hani böyle sektörle alakası olan insanların da bir şekilde birine sponsor ettirip bir şirkete bilmem ne bilmem bir şekilde oraya gitmeyi kovalaması da aslında güzel, önemli bir kısmı bu işin. Ercan, seni de orada görmek isteriz.
İnşallah sponsor olursa.
Seni de orada görmek isteriz. Hani ben sana bir sponsorum. Sen beni takip et bak bütün şeyleri. Şimdi gençler varsa sorularınızı alalım.
Ben genel tepkileri merak ediyorum filmle alakalı.
Filmle alakalı şöyle oluyor. Aslında orada bu fuar alanındaki gösterimlere böyle 5-10 kişi falan giriyor en fazla. O kadar demeyelim yani. Yarısı marısı doluyor ama, tamam mı? Ama Fantastik Pavilyon gösterimleri de keza öyle. Bizimki fulldü bir kere. Hani böyle en son böyle yer baktılar. Böyle her koltuk dolana kadar insan girdi. Ve de film esnasında ama şöyle, belki de bugüne kadar bundan sonra olacak bütün gösterimlerde de olduğunun aksine burada seyircinin neredeyse %80'i ilk filmi izlemişti. Yani İspanyol Coffee Table'ı izlemiş bir seyirciydi bu. Tamam mı?
Hmm.
Hani bence bir daha hiçbir zaman bu kadar seyircinin büyük bir yüzdesinin İspanyol Coffee Table'ı izlediği bir seyirci olmayabilir. Bayağı eğlendiler. Bayağı hani böyle film esnasında insanlardan çıkan sesler işte ke falan diyor. Böyle yanımızda böyle İspanyol bir <laughs> kızlar vardı son dakikada giren. Onlar hiçbir şey bilmiyorlardı. Şok oldular. Bayağı da güldüler ama her şeye rağmen altyazı olduğu için biraz Lost in Translation oluyor ister istemez. Hani o oyuncuların ve Türkçenin baharatının yani bir %20'si 30'u illa geçmiyor. Onu hissetmek biraz tabii yani bu işin bir parçası. Ama çok güzeldi tepkiler açıkçası. Ve de ertesi gün esas da şöyle, şimdi cuma günü saat 8'de oluyor gösterim. Ve oradaki en böyle meşgul ve en böyle önemli insanlar da cumartesi 8'de illa ya yemekleri oluyor ya bir şeyler oluyor. En cafcaflı saati. O yüzden bu fuar gösterimleri biraz da PR açısından ve yankısı açısından önemli. Ertesi gün birçok majör yerden ve insandan böyle teklifler, lütfen izleyebilir miyiz falan filan diye teklifler vardı. O güzeldi. Öyle. Ya bu arada bir iki kişi de çıktı filmden tabii ki. Hani Sayara ve Baskın'daki gibi değil ama burada da işte hani böyle o sehpaya düşme sahnesinden sonra çıkan birkaç kişi oldu.
Ya şeyden dolayı mı? Filmi beğenmedikleri için mi yoksa çok ağır?
Yok ben buna dayanamayacağım falan filan gibi tabii ki.
Hmm. Ya şeyin de vardı.
Ama bir komedi filmi olmasına rağmen.
Başrol oyuncusunun da bir röportajında da vardı o. Nasıl izleyeceğim bilemiyorum.
Başrol oyuncusunun dediğin Alper Kul.
Evet.
Bu arada Alper de tabii ki çok şahsına münhasır birisi. Filmi izlemedi. Çok heyecanlı olduğu için. İlk defa izledi. Ve Cannes'da yan yana izledik onu da. Ben o yüzden biraz stresliydim. Şimdi Alper beğenmeyecek mi falan, kendine çok böyle, çünkü kendini çok ağır eleştiren birisi falan filan. Hani ilk defa da bu tarz ciddi bir rolde ve böyle bir projede karşımıza çıkıyor. İlk defa böyle bir festivale gidiyor falan. Çok heyecanlıydı ve Alper'in heyecanı, yani film sonrasında Alper böyle sarılıp öptü beni falan. O benim için bütün festivalin en bomba anı da oydu açıkçası.
Benim ilk filmim şeyinde benim filmim Nekroman şey göster. İlk defa perdede gösterilmişti, tamam mı?
Ben o perdede ilk gösterildiği zaman böyle bir terledim. İlk andan bahsediyorum. Filmin başladığı ilk an. Böyle terliyorsun, korkuyorsun, biraz dona kalıyorsun falan bir şeyler oldu. Sende ve sizde orada neler oldu? Ben onu çok merak ediyorum. Bak belki bir şey olmamıştır. Çünkü 3. 4. 5. belki filmin dizi var, o var, bu var. Belki alışmışsındır. Daha önce de
Evet, bu senin söylediğini ben de 2006'da 2007'de ilk kısa filmlerimde ama ondan sonraki bütün projelerimde de bir yere kadar yaşadım. Hala da yaşıyorum tabii ki. Son anda çok heyecanlanıyorsun falan. Bir de işte Pablo Guiza çıkıyorsa orada seni sunuyor bilmem ne falan filan. Ama bu yani diğer filmlerimden daha rahattım da nedense bilmiyorum. Çünkü benim diğer filmlerimi biraz daha böyle belki daha güvendiğim için yani oyunculuğuna, senaryosuna, remake oluşuna bilmiyorum.
daha güvendiğin için bu filme diğerlerinde.
Benim filmlerimi biraz daha böyle weirdo ve outcast buluyorum. Hani daha böyle gariban buluyorum kendi filmlerimi. Öyle olması da hoşuma gidiyor. Bu film biraz daha böyle ana akıma yakın falan olduğu için midir nedir artık bilmiyorum. Bir tık daha rahattım ama bu senin söylediğin her bence sinemacıya, oyuncuya, yönetmene her filminde bir nebze oluyordur hep. Hep olur.
Bu konudan bağımsız bir şey daha soracağım.
İstersen bir şey söyleyeceğim. Dördüncü soruyu sormadan önce bir Buse'ye de bir soru.
Evet ya.
Değil mi yani?
Babama mikrofon verme
Güzel sorular sordun mu?
Çok
<laughs>
dedi ama kendisi soruyor.
heyecanlı ama. Heyecanına verelim. Heyecanına verelim.
Peki Alper Kul Bey'in ilk festivali miydi Cannes'daki bu?
Evet, ilk defa. Bu arada ilk defa film festivaline o manada gidiyor. Alper Kul'un bu ilk büyük festival tecrübesi. Hatta belki de ilk festival tecrübesi olabilir. Zaten yani deli gibi televizyonda her hafta 3 skeçlik bir manyak bir şeyde tempoda çalıştığı için 10 yıldır. Alper orada çok farklı şahsına münhasır bir duruşu vardı. Çünkü oradaki herkesten belki oradaki en prestijli aktörden ve yapımcıdan ve sales agent'tan bile farklı olarak hepsinin aslında hayalindeki bir başarıya ve kariyere sahip. Ama bir yandan sinema açısından da hiç öyle bir o taraklarda bezi olmamış o zamana kadar falan gibi. Çok farklı bir yerdeydi Alper. O yüzden onların arasında böyle görünmez gibi geziyor böyle bir yandan ama bir yandan da hepsinin aslında olmak istediği enteresan bir noktada falan. Ve herhangi bir oyuncu oraya gitse zaten Lumiere'de veya bizim o gösterimde ve orada yürümekten çok ilham alır. Alper de zaten çok ilham aldı ama Alper'in ben çok farklı başka bir yerden böyle sinema bir yerden de çok böyle ilham ve heyecan aldığını, duyduğunu sanıyorum. O yüzden evet, çok güzeldi. O Alper için de güzel olduğunu zannediyorum. Cannes 2025 özel. Bu arada <laughs> oğlum Alper'le şey çok komikti.
Evet hadi.
Alper Kul'la havaalanında oraya gidiş çok komikti. Çünkü Alper sadece ünlü değil. Herkes o kadar seviyor ki Alper'i. Ben Alper'le ilk defa hani set ve birebir buluşmamız dışında böyle sosyal bir ortamda bulunuyorum. Yani böyle hem bütün kapılar açılıyor falan filan hem de çok tatlı ve böyle samimi bir yerden falan filan. Bayağı komik. Alper'in fanları şok olacak filmi izleyince herhalde diye düşünüyorum.
Ya geçen bir Cannes'da bir haber çıktı. Açık giymek yasaklandı diye falan. Bu orayı etkiledi mi?
Hiçbir bilgim yok öyle bir şekilde.
Yok değil mi bilgin? Tamam.
Hiçbir bilgim yok. Bu şey yok.
Bu arada filmin 35. dakikasında falan Alper böyle eğilip kulağıma ve filmde pek konuşmadık hani böyle çok heyecanlıydık ikimiz de. Alper kulağıma eğilip bu film gişe de yapar ha Can dedi böyle. <laughs> Ve öyle çok böyle yani gişe yapıp yapmaması dışında onları söylemesi çok hoşuma gitti açıkçası. Valla Cannes anılarımız böyle. Onun dışında benim için birçok mesela geçen sene Cannes'daki en güzel anlarımdan biri öğlen bir ara yoruldum. O zamanlar festival alanına yakın bir yerde kalıyordum. Böyle hayvan gibi uzakta değildim. Kaldığım odaya gidip böyle perdeleri kapatıp açıp bir dijital platformdan Northman'i izlemiştim. Benim için çok keyifli bir tecrübeydi. Yani sinemanın o kadar içinde ama o kadar dışında antisosyal bir hareket ama yine sinemayla iç içe bir hareket olarak falan. Burada da giderken uçakta Joker 2'yi izledim. Ve çok güzel bir filmmiş. Bayıldım Joker 2. Gerçekten ne bu kadar millet çok gömdüğünü görüyordum zaten falan ama gerçek ama o yönetmenden zaten çok kötü bir film çıkmaz diye düşünüyordum. Joker 2'ye bayıldım. Dönüşte de Terminator 1'i belki 20 sene sonra falan izledim. Çünkü Terminator 2'yi defalarca izlemişimdir. Terminator 1'i bir kere izledim sinema öğrencisiyken. Ve yani hatırladığımdan çok daha iyiymiş ve de bazı özellikle eski okul sinema eleştirmenlerinin aslında esas sinema, esas bilim kurgu klasiği Terminator 1'dir. Terminator 2 bir aksiyon patlamış mısır şeyidir, fenomenidir demesini anladım. Aslında gerçekten yani benim çocukken Terminator 2 ile yaşadığım ilişki bambaşka. O yüzden bendeki yeri hep ayrı. Ama galiba yani Terminator 1 çok daha iyi bir filmmiş gibi bir hissiyatla indim o uçaktan. Cannes 2025 tecrübemin de önemli bir parçasıdır bence bu. Yıllarca benimle kalacak. Cannes 2025 böyle. Başka sorunuz yoksa hemen toparlayalım. Bir başka bölüme geçelim. Sen de hızlı hızlı kurgula bunları seyircilerimizi çünkü bölümsüz bıraktık geçtiğimiz 1-2 aydır.
Şey soracağım.
Bu son 1-2 hafta, son bu önümüzdeki 1-2 hafta daha fazla bölüm koyalım diye heyecanımız var.
Yo, iki bölüm paylaştık ya. Şey, diğer filmlerden bahsedebilirsen biraz eğer varsa ben
Başka bir filmden bahsedemiyorum çünkü başka hiçbir şey izlemedim.
hiçbir şey izlemedin.
Ben normalde bir film festivaline gittiğimde böyle fantastik film festivallerine veya falan günde 2-3 film illa izliyorum. Yani bir film kesin, hani hatta 5 film izlediğim falan da oluyor. Ama Berlin ve Cannes'a gittiğimde oraya daha böyle bir business kafasında ve biraz daha böyle arkadaşlarla networking kafasında gidiyorsun. Ve çok sıra oluyor, çok talep oluyor filmlere girmek için. Genelde orada pek filme girmiyorum. O yüzden Linklater'ın Nouvelle Vague filmini ilk söyleyerek başladım. Tek girdiğim oydu. Yıllar önce orada tabii Kış Uykusu'nu da izlemişliğim vardı. Nuri Bilge Ceylan'la beraber. Ondan sonra bu ikinci oldu sanırım.
Hı hı. Ya son soru da millet zaten soracak arkadaşlar şeyde yorumlarda ben sorayım.
Evet, lütfen.
Filmle alakalı en yakın zamanda gösterim ya da nerede izleyebilecekler falan filan gibi.
Şöyle söyleyeyim, bu yaz sonu, sonbahar başı diyeyim, Türkiye'de güzel bir festivalde izleyecekler.
Hı.
Ondan sonra da hemen akabinde gişemiz olacak.
Gişemiz olacak.
Evet.
Sonra da Sayara gibi böyle ufak tefek gösterimler olacak.
Onlar olur ama Sayar'dan farklı olarak buradaki Alper Kul ve AKC yapımcımız Bilal Kalyoncu farkıyla bir de filmin biraz da tarzı itibariyle tabii bu film sanki daha fazla büyük bir ağda olacak gibi düşünüyorum. Hatta sansürlü televizyon versiyonu da olacak diyorlar. Ben dedim istediğinizi yapın televizyona zaten ne yapalım hani falan filan.
Biz de heyecanla bekliyoruz o zaman.
Heyecanla bekliyoruz. Evet, Cannes 2025 anılarımız böyleydi. Hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen bizi takip etmeyi, like.